Yani hiçbir şey o şeyle beraber çökecek. İskeleyle tabanda basılacak.
Saat 10.30 sularında Kayseri Şeker'in Fabrikanın su soğutma kulesinde maalesef bir yangın çıktı. Kaynak çalışmaları esnasında olduğunu tespit ettiğimiz. Tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir personelimizle ilgili can kaybı, yaralanma, ona benzer bir durum olmadığı için, herhangi bir personelimiz yaralanma ya da can kaybı olmadığı için şükrediyoruz. Çok geçmiş olsun, camiamıza çok geçmiş olsun. Bu tamamen işletmenin dışında su soğutma kulesinden olan bir şey. Burası zaten çok eski bir bina. Ahşaptan ve plastikten oluşan bir yapı. Sanıyoruz kaynak daha henüz tam tespit yapılamadığı için sanıyoruz ifadesini o nedenle kullanıyorum. Kaynak çalışması yapılırken herhalde bir kıvılcımın sıçraması sonucu meydana geldi bu yangın. Tabii ahşap ve plastik yapı olduğu için çok hızlı bir gelişme oldu yangında. Ama bizim öncelikle bizim itfaiyemizin müdahalesiyle ilk olarak orada çalışan personelimiz yangından kurtarıldı. Arkasından da işte yangını söndürme çalışmaları yapıldı ve şu anda da görüldüğü gibi soğutma çalışmaları yapılıyor. Yangın tamamen söndü. Yani çok şükür işletmemize, fabrikamızın geneline herhangi bir zarar söz konusu değil. Zaten Allah'a şükür can kaybımız ya da yaralanmamız söz konusu değil. Onun için bununla geçmiş olsun diyoruz. Kayseri Şeker herhalde nazara geldi. Başka bir izahı yok. Yani başka türlü izah edemiyorum. Çünkü biz her türlü iş tedbirini, iş güvencesini alma anlayışında olan bir kuruluşuz. Ama işte en küçük bir dikkatsizlik böyle durumlarda böyle sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Hepimize çok geçmiş olsun. Kayserimize de geçmiş olsun. Kayseri Şeker'e de geçmiş olsun. Evet, durum böyle. Burada tabii su soğutma kulesine bir ihtiyaç var elbette ama Kayseri Şeker bunları en kısa zamanda yapacak güce sahip, başarıya sahip. Kampanyamızı etkileyecek bir durum söz konusu değil. Ben teknik arkadaşlarla da görüştüm. Herhangi bir problem olur mu diye. En kısa zamanda buraların yeni baştan yapılacağı inancındayız, kanaatindeyiz. Gereken tedbiri alacağız. Üretimimizle ilgili bir problem yaşanmayacak Allah'ın izniyle.